TUBİTAK SAGE takımından Uğur'la beraberiz. Hoş geldiniz. Tebrik ederiz 3 puan için.
Hoş bulduk.
Ne dersiniz maçla ilgili?
Teşekkür ederiz. Vallahi ilk 3 puanımızı aldığımız için mutluyuz öncelikle. Çok güzel bir maç oldu. Özellikle ikinci yarısı çok keyifliydi. Yani gerek izleyenler açısından gerekse biz sahada oynayanlar açısından güzel, çok keyif aldığımız bir maç oldu. Bayağı mücadele oldu iki taraf adına da. Yani rakibimizi de tebrik ediyoruz. Kolay bir maç yok turnuvada göründüğü kadarıyla. Bir de bizim grubumuz biraz daha zor gibi geliyor. Oynadığımız ve izlediğimiz maçlara bakacak olursak. Bizden önceki maçı da izledik. Sonraki rakibimizi de biraz analiz etmeye çalıştık. Bayağı zorlu bir gruba düştüğümüzü fark ettik. Ama mücadelemizle bir ara oyundan düştük, geri duruma düştük ama sonra toparladık ve maçı aldık.
Son dakikalar bayağı heyecanlı geçti.
Evet, ben oyundan çıkmıştım. Kenardan izledim. Çok heyecanlıydı. Rakip takımın <laughs> kaleciyle bile bayağı bizi baskı altına aldılar.
Evet. O pozisyonda bir gol bekledi tribünler ama
Evet, herhalde <laughs> haftanın futbolcusu olurdu o <laughs> gol olsaydı.
evet, haftanın golü ne aday olabilirdi olsaydı ama iki farklı öne geçtiniz sonra.
Aday olabilirdi. Evet, sonra işte zaten o bir iki pozisyondan sonra rakibin morali bozulup biraz da demoralize olunca daha doğrusu bir konsantrasyon kaybı oldu onlarda ve biz 5'i bulduk.
Tebrik ederiz.
Rahatladık. <laughs> Teşekkür ederiz.
Bundan sonraki maçta da başarılar dileriz.
İnşallah, sağ olun.
İyi akşamlar.
Teşekkürler, iyi akşamlar.
Ziraat Bankası takımından Eray'la beraberiz. Hoş geldin Eray.
Hoş bulduk, iyi akşamlar.
Maçla ilgili ne dersin?
Turnuvaya iyi başlayamadık. Eksiklerimiz de var. Daha önce de belirtmiştik. Şansımızı kaybettik turnuvada. Gruptan çıkma. Rakiplerimize başarılar dileriz.
Son dakikada bayağı heyecanlı geçti. Bir gol bulabilirdiniz.
Evet.
3 puanı kaybettiniz ama güzel mücadeleli bir maç oldu.
Evet.
Diğer maçta nasıl oynayacaksınız? 3 puanı hedefliyor musunuz yine de?
Prestij. Tabii ki de Ziraat Bankası, yani prestij de olsa son maçımıza çıkacağız. İnşallah Allah nasip ederse. Üzgünüz. Bu turnuvaya hazırlanamadık. Yani söyleyeceklerim.
Bundan sonraki turnuvalarda inşallah daha iyi sonuçlar alırsınız.
İnşallah, inşallah. Daha iyi hazırlanıp katılacağız. Teşekkür ederiz size de.
Biz de size teşekkür ederiz. Güzel futbol izlettiniz.
Teşekkür ederiz.
Güzel mücadeleler oldu.
Evet.
İyi akşamlar dileriz.
İyi akşamlar, sağ olun.